Değerli konuklar, bütün konuşmacı dostlarımıza, misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Artık biraz hareketlenelim.
Bugün Cumhuriyetimizin on yılını doldurdu.
Dosta, düşmana karşı yüzüncü yıl marşıyla kıraçın hep, hep birlikte bayraklar havaya coşkulu bir şekilde devam ediyoruz.
En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Doğduk Cumhuriyete, parladı yıldız her gece, yansıdı gökten ayımız, kırmızı akan kanımız. Üstümüzde tüm gözler, akılda atadan sözler. Üç denizdeyiz, gökteyiz, güçlüyüz, sulh ederiz. Yüz yıl önce doğan güneşiz, asırlara koşar gideriz. Cumhuriyet ortak çizgimiz. Türküz, güçlüyüz, kalır izimiz. Türküz, güçlüyüz, kalır izimiz. Ecdadımızdan emanet sana, ana vatan bu yarımada, kıtalar buluşturan büyük ülke, özgür Türkiye. Büyük ülke, özgür Türkiye.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar.
Evet Fenerbahçe'ler.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher taşa.
Harikasınız.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bir daha.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa.
Hep beraber güçlü ses.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. İlkem küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Ülküm yükselmek, ileri gitmek. Ey büyük Atatürk, açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir
Bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylu. Yakarız konakları.
Değerli konuklarımız, herkese afiyet olsun. Biz yemeğimizi yerken sanatçı bir arkadaşımız var, Nisa Hanım. O da sizlere kemanıyla eşlik edecek. Önder, sandalye getirdiniz mi? Sandalye.
Çok genç diyorum yabancı.